Var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Size bugün e, güzel bir yemek tarifim daha olsun. E, bunlar tavuğun içinden çıkan filotolar, hemen şöyle alalım kenara. Hiçbir parçasını boşa hiç etmeyeceğiz. Tavuğumuz bu. Kişi başı ortalama yüz altmış gramdan hesaplayacağız. Burada altı yüz kırk gram tavuğumuz var. Ben bunu dört kişilik olarak hesapladım. Önce kabımızın içine üç yemek kaşığı yoğurt suyu koyuyoruz. Hadi şu da benden olsun, dört olsun. bir çay kaşığı tuz. Yarım çay kaşığı karabiber. bir çay kaşığı pul biber. bir çay kaşığı kekik. Kekiği çok fazla atmayalım, yanar. Bunun olmazsa olmazı e, salça. Şimdi salçayı niye kattığımızı da söyleyeceğim. Bir tatlı kaşığı salça. iki yemek kaşığı sıvı yağ. Aslında ben zeytinyağı koyuyorum. Ee, önerim de zeytinyağından yana. Eğer zeytinyağı yoksa elinizde normal sıvı yağ koyabilirsiniz. Burada iki diş de sarımsak var. İki diş de sarımsak atıyorum. Bundan sonraki e, baharat tercihi sizin tamamen. Salça bundan niye önemli? Salça tavukların yüzünü kapatır, dışını kapatır. Piştiği zaman içi sulu sulu kalır. Mutlak suretle kullanmanız gerekiyor. Yani salça bir nevi koruma görevi görür. Yüzünü kaplar. Tamamen buharı sıcağı içinde kalır, suyunu dışına vermez. Pişirdiğiniz zaman sulu sulu güzel bir e, tavuk yemiş olursunuz. Baharatları iyice bir yedireceğiz. Bunu terbiyeledikten sonra dolapta isterseniz iki gün kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar bu terbiyenin içerisinde en az bir saat bekletmeniz gerekiyor. Tabii ki ertesi güne kadar bekletirseniz daha güzel olur. En ufak bir sorun yaşamazsanız daha kaliteli bir yemeğiniz olur. Biz bunu şöyle bir ortalama bir iki saat bekleteceğiz. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. E, tavukları ortalama iki saat kadar dolapta beklettim. Hemen şöyle takalım. Şu e, ucu açık olanlar da ne yapacağız? Şöyle bir şişe geçireceğiz. Öbür taraftan bir daha ortalara takacağız. Arkadaşlar dört tane şişe sapladım. Şurada işe yaramayan parçalar. Ocağın başına geçiyoruz. Mühür tavamızı ocağa koyduk. Şöyle elimizi tuttuğumuz zaman elimizin ortası yanacak. E, elimizi burada tutamayacağız. O hale gelince ne yapacağız? Yemeğimizi üzerine koyacağız. Hala istediğimiz sıcaklığa gelmedi. Elimizi tutalım. Elimizin ortası yanıyor. Isınmış demektir. Dibine hiçbir şey çalmayacağız. Direkt tavukları bırakacağız. Tavukları e, koyduktan sonra bir daha dokunmayacağız. Ne zamana kadar? Ta ki tavukları kendisi bırakana kadar. Ortalama üç dakika. Şu da parça olanlar kenarda bitsin. Bir de şöyle dokunduğumuz zaman kendini bırakacak. Eğer kendini bırakmıyorsa tavuğa yapışmış olur, parçalanır, yemeğiniz hiç olur. Arkadaşlar üç dakika geçti, hemen şöyle bir kontrol ediyoruz. Tavuk kendini bırakıyor. Öbür tarafını bir çeviriyoruz. üç dakikada öbür tarafı. Çok güzel kokular geliyor. En ufak sulanma yok. Salça bunu koruyor. Suyu içinde kaldı. Biraz sonra içi sulu sulu çok güzel bir yemek çıkacak. Arkadaşlar elimizi yakmadan hemen öbür tarafı da kontrol ediyoruz. Şöyle yan taraflarından ayrı dizeceğiz. Kendimizi garantiye alacağız. Yan tarafları da pişsin. Buralarda birer dakika durdursak yeterli. Hemen öbür tarafları da kontrol edelim. Şöyle bir çevirmeye başlayalım. Değmeyen kenarlarını koyacağız.
O kadar sıcak ki elimizi yakıyor. Her tarafını çevirdim. Pişmek üzere. Şu kenardan bir boş yer bulduk. Hemen oraya iki tane biber atalım. Bir tane de domates atalım. Bu da sunumda lazım olur. Tavuğumuzu bir gösterelim. Görüyor musunuz? Nar gibi her tarafı pişti. Altını kapatıyoruz. Sunuma geçiyoruz. Yemeğimizi bir sunalım. Yanına az bir bulgur pilavı. Bir tarafına domates. Bir tarafına da yeşil biberini koyalım. Şöyle tavuklarını da koyalım. Size tavuğun bir tanesinde nasıl piştiğini göstereyim. Tam ortadan çekiyorum. Şöyle bir tanesini de göstereyim. Şöyle bastığımız zaman suyu çıkacak. Bu da salçadan tam lokum ızgara tavuk oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Suyunu tam lokum kıvamında, tam istediğimiz kıvamda. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Sayfamda binin üzerinde yemektarifi var. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile beş yıldız otel yemekleri yapabilir. Sadece iyi dinleyin. Belli tüyolar var. İşte salça gibi. Onları kaçırmayın. Kesinlikle mahcup düşmezsiniz. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.